Bunlardan fazla oynuyorum. Bazen Doğan Hoca yapıyor ya böyle böyle. İstanbul Halkalı Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mikrofon başında ben Nazmi Menteş. İstanbul Gençler Ferdi Boks Şampiyonası'nda seksen kilo mücadelesi ve bir hayli de hızlı başladı. Evet, maviye sayılmaya başladı. Evet, kırmızı köşede Tayyip Önder Ferdi ve mavi köşede Ahmet Arda Turan Fatih Belediyesi'nden. Müsabakanın orta hakemi İsrafil Yetek. Evet, maç bir hayli seri başladı. Daha ben anonsumu bitirmeden hakem saymaya başlamıştı. Evet, kırmızı savuruyor yalnız. Avuç içi vuruyor. Hakemin onu görmesi lazım.
Hayır, sakin, sakin. Sakin. Bir şey demiyor hakem. Hayır, sakin, sakin. Bir şey demiyor hakem. Çok tatlı görünüyor. Lan Tayyip sen gitsene lan. Kontrollü git. Lan Tayyip sen gitsene lan. Kontrollü git.
Fakat maviye saymaya başladı. Evet. Kırmızı yumruk almaya başladı bu arada.
Oğlum savurma lan sağa. Erkek.
Evet. Evet, maç burada bitiyor. Kırmızı köşeden TAYİP ÖNDER yarı finalist oluyor.
Kim yarı finalist oluyor? TAYİP ÖNDER.
Evet.
Arda Turan kaybetti. Futbolda kaybetti, boksta da kaybetti.
Evet, kardeşimizi tebrik ediyoruz.